Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün size müziğin ritmine duyarlı masaüstü nasıl yapılır onu göstereceğim. Buraya internete giriyoruz arkadaşlar. Rainmeter yazıyoruz. Bakın Rainmeter en üstte çıkıyor zaten. İster buradan indirin, ister benim size vereceğim linkten indirin. Burası değil, bu arkadaşlar. Hemen şuradan ben de kurayım. Türkçe tamam. Standart kurulum. Devam. Devam böyle. Hemen çalıştıralım arkadaşlar. Hemen ben şunu kaldırayım. Tamam. Şimdi masaüstümüzü seçelim. Ben bunu yapacağım her zamanki gibi. Buradan ben mesela Wisp Bubble kuracağım. Kuralım hemen. Kurduk arkadaşlar. Hemen şuradan, yok sen değil. Sen gel. Kurduk arkadaşlar. Hemen şuradan Bar Extrude'yi koyacağım ben. Siz farklı şeyler de kurabilirsiniz. Hemen sesini kısalım şöyle. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen şunu biz şöyle taşıyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uymadı bu. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Bakın istediğimiz kadar oynatalım, uymuyor. Buradan settings file'e giriyoruz. Sağ tıklayıp settings file. Bunu mesela benimki iki yüz seksen uyuyor. Siz daha büyütüp veyahut da küçültebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, az önce olduğu gibi. Şimdi bir şimdiki haline bakın. Bir de şimdi yeni yapacağım haline bakın. Kaldırdım ve tekrar yükledim. Gördüğünüz gibi daha büyük oldu. Şöyle koyalım mesela. Bunun farklı şekilleri de var arkadaşlar. Mesela bu şekilde var. Farklı şekilleri de var yani. Sen bir gelmedin. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel şekilleri de var yani. Benim hoşuma giden tabii ki bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikide bir elime takılıp takılıp duruyor bu yani. Şimdi mouse'u bir şey seçip tutarken ikide bir elime takılıp duruyor. Bunu nasıl yapabilirim? Buraya geliyoruz arkadaşlar. Bunu açıyoruz, bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Mesela ben başka bir şey de kurayım. Ne kurayım? Tree Sound kurayım ben. Kurdu arkadaşlar. Hemen bir daha girelim. Onu da aynı şekilde çalıştıralım. Şu arkadaşlar. Bars. Mesela bu bars bu, bu oluyormuş. Ben bunu nereye koyacağım? Ben bunu buraya koyacağım mesela arkadaşlar. Bunu da nereye koyayım? Bunu da ortasına koyacağım zaten. Ortaladım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Aynı şekilde bunu da aynı şekilde tıklamayı kaldır, sürüklenebilir kaldır. Aynı şekilde bunu da yaptık. Ben başka buradan ne koyacağım? Bunu koyacağım arkadaşlar. Siz istediklerinizi koyabilirsiniz buradan. Hemen ben bunu koyayım. Setup diyelim. Devam edelim. Devam. Sen bir aşağı in. Mavi olsun istiyorum. Ben hemen şunu öyle aşağı alalım. Ben böyle istiyorum. Siz de kendinize göre ayarlarsınız. Şunu kaldıralım istiyorsanız siz bırakabilirsiniz. Bunu ne yapacağız? Aynı şekilde Rainmeter'a giriyoruz. Ve buna da aynı şekilde tıklamayı kaldır ve sürüklenebilir kaldırıyoruz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi her müziğin sesini duyarlı. Mesela başka ne açabilirim ben? Hemen şuradan başka bir müzik açayım.
Music Was diyelim ya da başka ne alayım? Buradan ne alabilirim? Buradan yani başka bir şey almayayım şimdi. Telif falan yerim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar müziğin sesine duyarlı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.